Bu arada elindeki fotoğraflar var ya, kimin resimleri biliyor musun?
Bilmiyorum, yerdeydi, topladım işte.
Sana söyleyeyim. Bunlar Rişap için seçtiğim bazı kızların resimleri. Hepsini yengem seçti. Böylece Rişap da yorulmadan bir kız seçebilir. Bir şey diyeceğim. Benimle gelsene, bunları Rişap'a götürelim. Hem de belki zorlarsak kızlardan birini hemen seçer, ne dersin? Yorulmamış da oluruz. Hem de dalga da geçeriz. Hadi gidelim.
Ben ne yapacağım?
Bir şey yapmana gerek yok. Sadece dediklerimi evet de. Hadi, hadi gidelim, hadi, hadi gel.
Kritika ama ben...
Siz... Ne oldu? Acaba yağmurda falan mı ıslandın?
Evet, sırılsıklam oldum.
Preeta'ya kıyafetimi verdim. Ama boş ver.
Siz niçin geldiniz buraya?
Elimizdekileri görüyor musun? Sana fotoğraf getirdik.
Peki söyler misin bunlar ne fotoğrafıymış?
Sen merak etme Rişap. Bu kızlardan biri senin müstakbel eşin olacak. Hadi birini seç.
Kritika, hadi git.
Ama lütfen beni bir dinle. E, e, versene.
Sen de mi?
E, bekle bekle bekle. Preeta, söylesene. Rişap için birini seçseydin hangisini seçerdin? Dürüst ol.
Ben mi?
Hadi hepsine bak. Bir sürü var.
İşim var, sonra konuşuruz, tamam mı?
E, Rişap, lütfen bekle.
Sonra.
Lütfen. Şunlara baksana. Merak etme, sadece fikrini soruyorum. Hadi seç. Rişap bekliyor.
Ne yapıyorsun Kritika, söyler misin?
Ne çok inatçı çıktın Rişap, bekle. Biliyorsun, anladık. Meşgul bir adamsın. Asla seçmeyeceksin ama merak etme, biz senin yerine seçeriz. Sen biliyor musun, Preeta'nın kararlarına cidden bayılıyorum. Bak göreceksin, sen de bayılacaksın. İnan bana, senin için harika bir kız seçecek, göreceksin. Hadi Preeta.
Eğer birini seçseydim, ben bu kızı seçerdim. Yüzü gerçekten çok güzel ve iyi birine de benziyor.
Senin gibi.
<laughs> Ailesine değer veren ve onlarla ilgilenen bir kıza benziyor bence bu. Saçları da güzel. <laughs> Gözleri de sanki şöyle diyor. Her zaman yanında olacağım.
Aa, Rişap. Preeta öyle konuştu ki sanki onunla evlenecekmişsin gibi. Değil mi, ne dersin?
Hayır, hayır.
Ee, hayır.
Ben sadece...
Hey hey, lütfen biraz rahatlayın. Yani demek istediğim bence Preeta tam sana göre Rişap. Ben öyle düşünüyorum. Preeta sanki senin için yaratılmış.
E, tamam tamam, özür dilerim. Sadece sana takılıyordum.
Bak.
Üzgünüm Rişap. Gerçekten sadece takılıyordum.
E, bekle, bekle.
Affedersin.
Üşütmüşsün gibi biraz.
Aa, çok üzgünüm.
Bekle, bekle. İşte burada. Lütfen bunu giy.
Bunu mu giyeceğim?
Neden öyle bakıyorsunuz? Bence çok güzel.
E, Rişap, fark ettiysen zaten üstünde kuru elbise var. Hem de benim elbiselerim. Bence giysiden çok ilaca ihtiyacı var. Bu arada resimleri bakmayı unutma. Çünkü yakında evleneceksin. Tamam mı? Gidelim. Tamam mı? Acele et. Haydi görüşürüz.
E, bu evde neler oluyor?
Eminim misafirler bu çiçekleri görünce şaşkına dönecek. Şuna bir bakın. Kadifeden yapılmış. Sizce nasıl, beğendiniz mi?
Aferin sana. İlk defa bir işe yaradın. Peki tamam. Dün seni azarladım diye mi bunları seçtin? Duyduğuma göre kızımın nişanlanacağı gün birkaç etkinlik daha yapacakmışsın.
Evet efendim, ne diyeyim, işlerimiz oldukça yoğun.
Saçmalama. Etkinlik falan yapmayacaksın. Anladın mı? Sadece kızımın nişanına odaklan. Saçma sapan işlerle uğraşıp ilgini dağıtma. Yoksa seni asla bağışlamam. Kızımın nişanının harika ötesi geçmesini istiyorum. Herhangi bir eksiklik olsun istemiyorum. Nişana odaklan.
Emin olun etkinlikler çok güzel olacak. İnanın bana.
Nasıl?
Çünkü yanınıza asistanımı göndereceğim. Gerçekten çok deneyimli biridir. Her şeyi ayarlayacak.
Kimmiş o Wendy?
Gel Shristi.
Tamam. Merhaba.
Ciddi misin? Bu mu? Bir baksana. Çok genç ve deneyimsiz görünüyor. Sence işi başarabilir mi?
Yedi yıllık tecrübesi var. Yedi yıldır benimle çalışıyor. Harika biri, İnanın. Muhteşem fikirleri var. Onun sayesinde şu an bu konumdayız efendim. Çok iyi bir eleman. Çiçekler falan her şey onun fikri. Gerçekten.
İyi tamam yeter. Peki yapın o zaman ama unutmayın zamanımız yok. Ne yapacağımızı ona anlatırsın ama acele edin, anladın mı? Aksilik istemiyorum, hadi.
Teşekkür ederim.
Hariş.
Ben de, ben de. Bir dakika. Eh, teşekkür ederim işe aldığın için. Bu konuda uzman değilim. Yani hiç tecrübem yok. Evet, arkadaşlarıma yardımcı oluyordum arada ama tecrübem falan yok. Hem de hiç yok.
İnan bana neler yapabileceğini farkında değilsin. Sen yeter ki kendine güvenmeye çalış, tamam mı? Sonrasını zamana bırak. Her şey hallolur.
Gerçekten teşekkür ederim.
Birazcık pembe yalanla her şeyi hallettim.
Ah, sen çok iyi bir yalancısın. Olayları o kadar gerçekçi anlattın ki insanın inanmaktan başka çaresi kalmıyor. Basit bir çiçeği sanki sihirli bir şeymiş gibi anlattın Wendy.
Anne dediğini anlamadım.
Gerçekten anlamadın mı?
Daha basit anlatayım. Ha, basit bir şeyi olağanüstü göstermede çok başarılısın Wendy.
Aa, neyse benim gitmem lazım. Bir sürü işim var, konuşuruz. Ha, unutma, müşterinin adı Karina. Çok huysuz biri. Konuşmaya bir başlarsa bir daha susmaz. Bu yüzden onu kızdıracak bir şey yapma. Onu elinden geldiğince etkilemeye çalış. Tamam mı? Sonra görüşürüz.
Tabii, tamam. Teşekkür ederim. Şimdi bir sürü işim var. Karina, Karina, Ka... Soyadı neydi? Hemen işe koyulmam lazım. O kadının soyadını öğrenmeliyim. Kime çalıştığımı bilmem lazım tabii ki.
Efendim, masaj bitti. Biraz dinlenin şimdi.
Vay canına, acım tamamen gitti. Aa, <clears throat> sanırım ayağım artık iyi. Belki havalardan dolayıdır. Hava kemiklere iyi geliyor. İlaçlarımı da alıyorum. Onlar da etkiliyor.
Söylediğinize göre herhalde sizi hava şartları ve ilaçlar iyileştirdi, öyle değil mi efendim?
Evet, bence senin de payın var.
Tamam o zaman. Egzersiz sayılarını azaltabiliriz. Tamam mı?
Hayır, hayır, hayır. Egzersiz yapmayı hiç sevmiyorum. Ayağım artık iyileşti. Egzersize gerek kalmadı.
Hayır, egzersize devam etmeliyiz. Biliyorsunuz kocaman bir aileniz var, sizi önemseyip endişeleniyorlar. Aileniz sizin iyileşmenizi istiyor. Siz acı çekince onlar da acı çekiyor. Düşünsenize, siz iyileştiğinizde nasıl mutlu olacaklar? <laughs> Oğlunuz, kızınız, gelininiz ve torunlarınız. <laughs> Çok şanslısınız. Sizi seven bir sürü insan var. Kendiniz için değilse bile onlar için iyileşin, olur mu? Kardeşimle benim hiç kimsemiz yok. Ailenin önemini çok iyi biliyoruz. Bizi sevip endişelenecek bir ailenin ne olduğunu hiç yaşamadık efendim. Bizi hiç kimse önemsemedi.
Umarım seni seven ve değer veren birini bulabilirsin. Mutlu ol kızım. Aa, aman tanrım. Neden senin için böyle şeyler söylüyorum ki? Unutma, ben seni sevmiyorum. Ama dünyada yalnız olanlara çok üzülüyorum.
Prita, annemin masajı bitti mi?
Aa, evet.
Yardımına ihtiyacım var canım.
Yardımıma mı?
Benimle gelmelisin, hadi.
Ama ben, bakın.
Çantanı sonra alırsın, gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.